Hijyen TV, temizlik sektörünün sesi.
EUROMAK, Hilal Group A.Ş, Hilal Group bünyesinde EUROMAK A.Ş. Gördüğünüz gibi sol tarafımda halı yıkama makineleri dünyanın değişik ülkelerine ihraç ediliyor. Sağ tarafımda yine halı yıkama makinelerinin çırpma, paketleme makinesi olarak. Şimdi Bünyamin Bey ile içeriye girdik. 5 yıl önce gelmiştim. 5 yıl sonra çok çok kademeye yükselterek sektörde bayağı bir noktaya gelmişler. Evet Bünyamin Bey, arka taraf full. Bu ürünlerin yazılara baktım da Dubai'den tut Sudan'a kadar ürünler var.
Evet.
Nasıl durum şu anda sektörde?
Şu an bizim durumumuz güzel. Şu an içeride 7 ülkenin siparişi var. Toplamda 42 ülkeye ulaştık. İçeride Umman, Ürdün, Dubai, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Sırbistan birçok ülkenin siparişi var. Yani biz bu konuda iyi gidiyoruz. Çünkü yatırımımızı ona göre şekillendiriyoruz.
Şöyle az sonra göstereceğim. Sol tarafta da büyük bir torna gördüm. Dikkatimi çekti. Ben de sektörle alakalı olduğumdan dolayı en önemli dikkat ettiğim şeyler makina yapılır da ayar verilemez. Sıkma makinesinde ne durumdasınız onu da konuşacağız. Makinelerde ayrıca konuşacağız. Ama biz önce sıkmaya doğru bir gidelim.
Tamam, hadi gidelim.
EUROMAK AŞ'nin atölyesindeyiz. Mutfağındayız.
Evet.
Mutfak tornayla başlıyor galiba. Bir makine imalathanesinin mutfağı tornadır. Gördüğüm kadarıyla burada CNC torna sırası ile az önce gördük. 5 metrelik torna. Türkiye'de herkeste bulunmayan tornalardan birisi.
Evet. Özellikle makine imalatçılarında diyelim. Ağır iş yapanlar da var.
1 ve 2 diyebilirim size ben.
Makinede evet 1-2 kişi de var.
Arkada da küçük işlerin yapıldığı torna.
Yine universal torna, evet, orada da makinaların kasnak kısımları işleniyor.
5 metrelik tornada biraz duralım. Neden 5 metreli torna alma gereği duydun? 1 milyon TL'ye yakın bir, şu anki rakamla 1 milyon TL'ye yakın fabrika kurulacak bir rakam.
Evet, evet. Neden ediyoruz? Evet.
Gerçi 1 milyon TL'nin şu anda fazla da bir önemi kalmadı da neden?
Evet. Şimdi sıkma makinalarının özellikle iç tamburlarının balanssız olması gerekiyor. Bunların balansının alınması gerekiyor. Bunun balansının alınabileceği en iyi yer de torna makinesidir. Çünkü ön flanş ve arka mil aynı eksende çalıştırılıp balans alındıktan sonra puntalanıp ve orada o şekilde kaynatılması gerekiyor. Yani bunu yapmadan makinenin tamburunu balanssız çalıştıramazsın. Balans yapan bir tambur makinenin Rulmanına zarar verir, miline zarar verir, kapağına zarar verir, kestamidine zarar verir, körüğüne, yani her aksamına zarar verir.
Üste oturana.
Üstte oturana, yanda oturana, altta oturana, çalışana zarar verir. Çünkü kulakları belli bir zaman sonra duymamaya başlar.
Aslında çok önemli bir konu. Aslında bunların konuşulması lazım. Kulakları belirli bir zaman sonra duymamaya başlar dediğimiz zaman halı yıkamacı meslektaşlarımızın %85'i bu şekilde çalışıyor. Bunu ayrı programda değerlendirmemiz lazım. Çok önemli bir konu.
Evet, yani o kulak tıkaçlarından kullanılması lazım. Çünkü yüksek desibel ilerleyen zamanlarda duyma rahatsızlıkları ortaya çıkartıyor. O yüzden bir insan çalışırken zaten önce kendi sağlığını düşünmeli. Yani biz burada mesela iş sağlığı ve güvenliği konusunda da tüm tedbirleri almış bulunmaktayız. Ayakkabısız kimseyi çalıştırmayız, iş elbisesiz kimseyi çalıştırmayız. Her yerde kurallarımız asılıdır. Yani bunlar riayet edilmesi gerekir, danışmanlarımız vardır vesaire. Hani bunlara da para akıtıyoruz ama sonuçta biz çalışanımızı da düşünüyoruz. Sadece kendimiz değil.
Burada benim sormam gereken bir konu var. Neden dışarıda yaptırmıyorsunuz? Türkiye'deki sıkma makinesi yapan firmaların %80'i 5 metreli tornayı dışarıda yaptırıyor. Burada acaba yolda hareket halindeyken kamyonetin üzerinde balansın bozulma ihtimali mi var?
Şimdi taşırken tabii tamburlar tek tek taşınmıyor veya özel bir palet içinde taşınmıyor. Bunlar üst üste konuluyor. Tabii üst üste konulduğu zaman alttaki yukarıdakilerin ağırlığından dolayı istesen de istemesen de o tam yuvarlaklıktan biraz form değiştirmeye başlıyor. Hatta ilk yapıldığı formuna dönmeye çalışıyor. O yüzden kendi içinde olması lazım. Yani burada balansı alınan bir sık tamburun hemen makineye takılması lazım. Ve sonra çalıştırılmaya başladı. Ya aslında üretim sürecinin her noktasının kontrol altında olması gerektiği hassasiyetinden dolayı biz her şeyi buraya aldık.
Ama bu dediğimiz konu da önemli bakın. Dışarıda mesela benim halı yıkama makinem sıkmanın tamburu bozuldu. Ben İzmir'e getirip kamyonetle Alanya'ya geri götürünceye kadar tamburun bozulma ihtimali var diyorsunuz.
Sadece tambur olarak taşırsan evet. Ama bir muhafaza içinde taşırsan hayır.
Dikkat edilecek bir konu, böyle kimse muhafaza içinde bunu taşımaz.
Aynen, kamyona yükler gönderir.
Bilyalar, sıkma makinesinde bilyaların da kullanımı, bilyanın açısı da önemli. Aslında ben biraz daha geriden geleyim. Siz bir ara sıkmayı fason yaptırdınız değil mi?
Evet, evet, evet.
Şimdi
Şimdi ilk üretime başladığımızda sıkmayı da üretmeye başladık. Ya baktık ki sıkma çok riskli bir konu. Biz bunu taşere ettik. Yani fason ürettirmeye başladık. Gelen talepleri fason karşılamaya başladık ama üreten firmaların da çok eksik olduğunu gördük. Yani birçok konuda makine yatırımlarının tamam olmadığını, üretimde hassasiyete önem vermediklerini, kalite algılarının çok düşük olduğunu gördükçe yavaş yavaş biz yatırım yapmaya başladık.
usta olmadığınızdan dolayı mı sıkmayı taşere ettirdiniz?
Usta olmadığımızdan değil, üretim parkurumuzun ona hazır olmamasından kaynaklı.
Yani başarılı olamama ihtimalini düşünerek bu işte başarılı bir firmayla çalıştınız. Ancak dediniz ki belli bir noktadan sonra kendinizi bu konuda tecrübe edinerek ben bunu en iyi şekilde yapabilirim dediniz.
Evet, bir süre çalıştık.
Burada şunu da ben merak ettim.
Yaptığın işin en iyisini, mükemmelliyetçi misiniz?
Kesinlikle mükemmelliyetçiyim. Yani şunu söyleyebilirim. Bir ara burada makina, orta üretim hattında makinalarda su bizim nuzullerimizin bağlı olduğu parçanın ben vidalı olmasını istedim. Arkadaşlar kaynaklı yapmışlar. İşin kolayına kaçmışlar. 7 tane makinenin üzerindeki tüm parçaları çekiçle kırdım. Yerinden söktüm.
Simetri hastalığı var mı?
Kesinlikle. Düzgün olacak, simetrik olacak, yamuk olmayacak, eğik olmayacak, asimetrik olmayacak. Yani yerine göre parçanın gerçekten yani bakıldığı zaman kusursuz olması lazım.
Değerli izleyenler, simetri hastalığını niye sordum? Simetri hastalığı eğer yok demiş olsaydın inanmayacaktım. Simetri hastalığı olmayan bir insanın mükemmelliyetçi olma imkanı az. Çok çok az var ama önce simetri hastalığı olacak. Simetri çok önemlidir. İşte ben burada onu da gördüm. Mükemmelliyetçi misiniz sorusunda o simetrideki görüntüden dolayı sordum. Evet, Bünyamin Bey'in mükemmelliyetçi olduğuna ben bizzat kanaat getirdim. O zaman devam ediyoruz.
Devam edelim.
Evet değerli izleyenler, endüstriyel çamaşır yıkama makinesi çok zor. Yani sıkma makinesinden daha zor. Türkiye'de belli başlı firmalar bunu yapıyor. Birkaç tane de yapan var ama maalesef bu reklamlarını mı yapamadılar yoksa ürünleri mi kalitesiz? Ancak belli firmaların ismini söylemeyeyim. Bünyamin Bey buna da el atmış.
Evet, son 2 yıldır bunun zaten bir argesini yaptık. Elimizde birkaç model vardı. Biz de kendi modelimizi tasarladık. Tabii ki onlardan bazı tecrübeleri aldık, bazı çalışma prensiplerini aldık. Şu an burada gördüğünüz 10 tane 30 kilogramlık makinamız üretim safhasında, üretim aşamasında. Yakın zamanda zaten bitmiş halinde lansmanını yaparız. Buradan sonra 40-50 kilogramlar, sonra kurutma makineleri. Yani yavaş yavaş çamaşırhane grubuna da hitap edebilir hale geleceğiz. Ama bunlar şu an ilk etapta halı yıkama sektörünün yorgan battaniye yıkama ihtiyaçlarını karşılamak için çıkartılıyor. Ve bu 10 tanenin zaten 5 tanesi de şu an satılmış durumda.
Sonra ütü, paketleme bunlar da olacak mı?
Adım adım, adım adım hepsi gelecek.
Halı yıkamacı arkadaşlarımızın kullanmış olduğu çamaşır yıkama makinelerini biliyoruz. Bir tane redüktörlü motor kayış düzeninde dönerek çalıştırılıyor. Tamamıyla amatör. Onu oradan çıkarıp sıkma makinesine atmak bayağı bir külfiyet. Aynı zamanda bel fıtığı sebeplerinden birisi de bu. O yüzden yıllardır halı yıkamacıların almış olduğu makineler Antalya ve Akdeniz bölgesindeki sahil kısımdaki otellerden çıkan hurda makineleri alıp bunların tamiratını yaparak kullanıyorlar. Ancak burada da ciddi sıkıntılar doğuruyor. İnşallah Bünyamin Bey'in yapmış olduğu makinede ekonomi olarak ne durumda onu şimdi soracağız ama yarın ne olacağı belli değil.
Maalesef belli değil. Çünkü makineler bittikten sonra gerçek maliyetler çıkacak. Zaten maliyetler çıktığı zaman biz maliyetleri de, pardon maliyetleri diyorum, fiyatları paylaşırız. Onda bir sıkıntı yok.
Şöyle bir şey soralım o zaman. Piyasadaki tanınmış firmalar var. Bunlara kıyaslarsak daha mı uygun olacak?
Şimdi strateji olarak tabii ki onların altına konumlanacağız. Yani onların aynı fiyatına çıkmayacağız. Çünkü alıcıya da bir avantaj sunmamız lazım. O fiyat avantajını biz yansıtacağız.
Orada bir nokta daha var. Fabrikalar direkt kendileri ürünü satmıyor. Arada pazarlamacılar var, bayiler var. O yüzden halı yıkamacıların sizden makine alma ihtimali büyük diye düşünüyorum.
Direkt bizden alabilirler. Herhangi bir yere gitmelerine gerek yok. Buyursunlar gelsinler.
Evet, çamaşır makinesi şöyle sallayalım. İnşallah ilerleyen zamanlarda Türkiye'deki halı yıkamacı meslektaşlarımız da EUROMAK marka çamaşır yıkama makineleri de görürüz diye düşünüyorum.
Çamaşırhanelerde de göreceğiz.
İnşallah.
Her yerde.
İnşallah. Evet değerli izleyenler, dedik ya mutfak. Mutfakta nasıl işliyor? Her firmada olmuyor bu makina. Bazı firmalarda da gördüm. CNC kesim makinesi arkada gördüğümüz gibi.
Evet.
Bu ne iş yapıyor?
Bu buraya gelen sacları bizim istediğimiz ölçülerde, istediğimiz özelliklerde kesiyor. Yani biz dışarıya bağımlı değiliz bu konuda. Çünkü makine imalatı yapıyorsan makinenin saç aksamlarını genelde dışarıda fason yaptırırsın. Biz de fasoncularla ilgili yaşadığımız sıkıntılardan sonra kendi kesim makinemizi almak zorunda kaldık. Şu an diyorum ki iyi ki almışız. Son 3 yıldır o kadar ciddi kâra geçtik ki hem işçilik olarak hem üretim hızı olarak hem de malzeme kalitesi olarak yani çok doğru bir yatırım oldu. Bu işi yapan herkese ben bunu tavsiye ederim. Yapsınlar yani.
Evet, halı yıkama makinelerinde çok eskilerden demir kesim, ispiral gibi şeylerle kesiliyordun. Ama şu anda Türkiye'deki demir işi yapan firmaların çoğu bunu fason yaptırıyor. Bünyamin Bey de makine parkuruna bunu koymuş. Devam ediyoruz. Evet değerli izleyenler, burada bir makina dikkatimi çekti. Biz büyüğü gördüğümüz zaman hemen bir merak ederiz. Neden büyük diye sorarız. Col 3000 şey ama C ile yazıyor.
Cool, cool yani cool havalı demek. Bu makine de pnömatik baskılı bir makine. Yani biz de daha önce asansör sistemi dediğimiz, lineer sistem dediğimiz kızak sistemlerini hareket ettiriyorduk. Bazı müşterilerimizden bu talepler de gelmeye başladı. Yani ben ille pnömatik baskılı istiyorum deyince biz onu da yaptık. İsmini de Cool koyduk. Cool biliyorsunuz serin, havalı gibi bu manalara geliyor. İşte Cool modelimiz de bu.
3000 ne?
3000 bunun banteni. 3 metre banteni.
Benim dikkatimi çekiyor. 2000, 3000, 270 bunlar öyle miydin?
Evet, onlar bizim bant enleri. Çünkü makineleri genelde ayırırken bu şeye göre, bant enine göre ayırıyoruz. Aslında herkes bunu da belirleyen müşteri. Diyor ki bunun bant eni işte 2,5 metrelik makine istiyorum. 3 metrelik makine istiyorum. 4 metrelik makine istiyorum. Onların bu taleplerinden sonra biz bu model isimlerin yanlarına bu şeyleri koyduk, rakamları koyduk.
Bünyamin Bey, benim çok merak ettiğim bir durum var. Aslında halı yıkamacıların da en çok sıkıntı çektiği bir durum. Bundan 6 yıl önce yapmış olduğum bir makina X firmada bu adam sizden parça tedariği istediği zaman ne diyorsunuz? Makinenin bir kodu var mı? Hangi makina? İşte o eski değildin, kaç yıllık makina diyor musunuz? Yoksa buna Satmış olduğunuz makineyi not düşerek örneğin bu kol 3000'i sattınız.
Evet.
6 yıl sonra ben müşteri olarak sizi aradım. Sorunuz ne oluyor müşteri sizden yardım istediği zaman?
Şimdi bizim makinalarımızın seri numaraları var. Seri numarasına göre bu makinaların bütün teknik çizimleri dahil bütün parçaları içeride kayıtlıdır bizde. Bunlar arşivlenir. Şu yan taraf gördüğünüz yer bizim depo alanımız. Bütün makinaların parçaları oradadır. Olmayan parçalar da şimdi biraz önce gördünüz. Parçayı kesebiliyoruz, parçayı işleyebiliyoruz, parçayı tasarlayabiliyoruz. İsterseniz mühendislik takımını da göstereyim kimler var diye.
Olmaması önemli değil. Burada şu.
Yapabiliyoruz.
Bu makinenin diyelim ki fırça düzeneği bozuldu. Nasıldı? Bana bir fotoğraf çek at, bir WhatsApp'tan bir şey at mı diyorsunuz? Hemen bilgisayara girip
Şimdi bir seri numarasından bilgisayara da girsek bazen şeyi istiyoruz. Bu tarz detayları istiyoruz. Fotoğraf ve video istediğimiz zaman bazen işte kullanıcı hatası mı, makinenin işte üretim hatası mı vesaire gibi detayları da görmek istiyoruz. O yüzden biz yeri geldiği zaman fotoğraf, video muhakkak istiyoruz. Fakat seri numarasından makinenin tüm özelliklerini de çıkartabiliyoruz. Onda bir sorun yok.
bunu sormak istedim. Öğrenmek istediğim buydu.
Evet.
Ben onu bir öğreneyim. O elimde yok. Nasıl yapılıyordu? Ya adam makine yapmış. <coughs> 10 yıl sonra parça istiyorsun. Yaptığı makineyi tanımıyor. O yüzden kayıt tutmak var dediniz.
Kesinlikle bizde her şey arşivlenir.
Dikkatimi çeken bir şey daha var. Bu aksesuar mı? Fırça.
Şimdi bu fırça burada aksesuar gibi duruyor. Öyle gözüküyor ama biz şunu gördük. Bu arka tarafta bizim arabaları hareket ettiren tekerleklerimiz var. Rayların kestami tekerleklerimiz var. Şimdi adam burada herhangi bir işlem yaparken veya halıyı düzeltirken elini uzatıyor.
Evet.
Oradaki profilden tutuyor. Parmakların üzerinden teker geçiyor. Tekerlek geçiyor ve parmaklar eziliyor. O yüzden buraya psikolojik bir engel olsun. Yani buraya geçemezsin.
Bir de görselliği.
Tabii bir görsel estetiği de var. Aynı zamanda da iş güvenliğine uygun bir parça bu.
Değerli izleyenler, her şey bitti. Makineleri gördük. Fabrikanın işini gördük. Bu makineler yapıldıktan sonra hemen portif yanaşıp yükleme mi yapılıyor?
Hayır.
Yoksa test ediliyor mu?
Kesinlikle test edilir. En küçük makineden en büyüğe kadar test edilmeden buradan çıkmaz.
O zaman gidelim. O zaman gidelim.
Gidelim.
Evet, Bünyamin Bey, olması gereken olmuş burada. Test alanı yapılan her makineleri test etmeden göndermiyorum diyorsunuz. Sağımda sıkma makinesi. Galiba bunlar sevkiyat halinde olacak makineler. Ondan sonra temizleyip silip gönderiyorsunuz. Nasıl bir çalışma oluyor?
Şimdi biz burada biraz önce de şöyle bir üretimi gezdik. Yani kaynağından tutun da tornasından, kesiminden, balansından, içerideki argonundan, montajından A'dan Z'ye her noktaya zaten mümkün olduğu kadar önem veriyoruz. Peki iş bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Bu makineleri test etmeden, kontrol etmeden, son kalite kontrollerini yapmadan sevk edersen, geçmiş tarihlerde bunu yapmayıp konteyner üzerinde montaj yapıp makine gönderen firmaların akıbetine uğrarız. Yani o gün geldiğinde biz de işletmemizi kapatıp gitmek zorunda kalırız.
O yüzden kaliteye önem vermeyen, kurumsallığı ciddiye almayan, bu tarz şeyleri böyle lay lay lom şeklinde getiren firmalar uzun vadede yoklar. Biz bunun bilincinde olarak her şeye dikkat ediyoruz. Bütün üretim sürecini bu kadar hassasiyet gösterdiğimiz halde, bu makinelerin çalışacağını bildiğimiz halde biz bu alana çıkartıyoruz. Elektriğini, suyunu bir halı yıkama tesisinde olması gerektiği gibi bağlayıp sonra test alıyoruz. Testi de nasıl alıyoruz? Şimdi karşıda gördüğünüz büyük halı var. Büyük makineler için büyük halı Antep'ten getirttim. Küçük makineler için ona özel en zor halılar, naylon halılar, işte ne bileyim böyle ağır halılar, su çeken halılar. Onları test ediyoruz. Önce makinede test ediyoruz, sonra sıkma makinesinde bunları sıkıyoruz. Halılar kuruyken çırpmada ve Tesla'da, yani süpürme makinesinde testlerini yapıp sonra bunların videolarını, video kayıtlarını alıp arşivimize atıp, yani bu sevkiyatta bir şey olabilir, müşteriye gittiği zaman problem olabilir. Şunu da gördük, elektriği yanlış bağlayıp motoru yakanlar, sürücüleri yakanlar, yapmayın dediğimiz şeyleri yapıp farklı şeyler ortaya çıkartanlar olduğu zaman hemen videolarını gönderiyorsun. Bunların test videolarını, kayıtlarını gönderiyorsun. Şimdi biz detay çekiyoruz bir de, öyle hani uzaktan falan çekmiyoruz. Yani bu makine hangi tepki veriyorsa hepsini kayıt altına alıyoruz. Sonuç ne oluyor? Biz kazanıyoruz. Yani biz burada zaten bunun testini yapmış oluyoruz.
Burada aslında şu da önemli. Hem müşterinin haklarını korumaya hem firmanın haklarını korumaya alıyorsunuz. Değerli izleyenler, burada basit gibi gözüken bir ayrıntı var. Şöyle söyleyeyim. Bir makineyi aldığınız zaman hemen makina kaç para sorusu ile 8 fırçalı makina kaç para sorusu ile hareket ediyoruz. İşte bu makinanın test aşaması için 3 kişinin bir günlük yevmiyesini bile hesaplasanız buradaki elektrik, taşıma, su, elektrik sarfiyatını hesapladığınız zaman inanın kafadan 2000-2500 lira makinenin üzerine koymak zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de bilmediğimiz konu, özellikle bizim ülkemizde bilmediğimiz konu, alo 8 fırçalı makine kaç para sorusu, aldığın cevap firmanın size vereceği cevaptaki düşünme payını bile bırakmıyorsunuz. Aslında makine almadan önce nasıl yapılıyor, ne şartlarda yapılıyor? Bir araba alacağınız zaman gidiyorsunuz, arabayı ekspertten geçiriyorsunuz. Çok önemli bakın. Bir arabayı eksperte sokmadan almıyorsunuz ama telefonla makine alınan bir ülkede yaşıyoruz. O yüzden dikkat etmemiz gereken konuları Bünyamin Bey çekimin başından sonuna kadar ayrıntılı bir şekilde anlattı. Son noktaya geldik. Bu son noktadaki ayrıntı çok önemli. Test çok önemli. Başında dediğimiz fizibilite, makinanın civatasının fabrikaya girdiğinden makine montajından sevkiyatına kadar önemlidir. Ben burada bunları gördüm. Evet, ülkemizde bunu yapan firmalar var mı? Var, ayakta duruyor. Peki bunları yapmayan firmalar belli bir noktadan sonra hem müşteriyi hem bu daha bizim halı yıkama Halı yıkatan müşterilerimize kadar yansıyor. Bir müşterinin, halı yıkama yaptıran bir müşterinin halıyı neden yıkatmadığına kadar işte test yapılmayan, uygun şartlarda hazırlamayan makinelerden kaynaklanıyor. Sektörün başından sonuna kadar dikkat edilmesi gerekiyor. Ülkemizdeki büyük halı yıkama makinesi fabrikalarından tutun da büyük halı yıkama fabrikalarına kadar fizibilite çok önemli. Bu arada fizibiliteyi de öğrendim.
Öğrendin mi?
Önce fizibilite diyordum. Fizibiliteyi de öğrendim sayenizde.
Telaffuzu önemli değil. Telaffuzunu bir şekilde dili kırar öğrenirsin ama bunun içeriğini iyi anlamak lazım. Çünkü her işte, yani sizin yaptığınız işte de önemli.
Evet, aynen.
Her işte önemli. İşte biraz önce bahsettim fizibilite, bu bir civatanın buraya girişinden, bir sacın girişinden en son makine olup çıkışından müşteriye teslim edildiği noktaya kadar. Çünkü bizim sorumluluğumuz oraya kadar. Teslim edilir, test edilir, müşteriye makine öğretilir. Ondan sonra bizim sorumluluğumuz biter.
Şöyle yavaş yavaş toparlayalım. Dünyanın kaç ülkesine makina ihracatı yaptınız?
Evet. Şu ana kadar 42 ülkeye ulaştık. Yani fuarda 36 ülkeydik. Fuardan sonra 6 ülkeye daha satış gerçekleştirdik ve şu an 42 ülkeye ulaştık. Hedefimiz tabii ki dünyanın neresinde halı yıkanıyorsa orada EUROMAK makinalarını koymak, çalıştırmak ve uzun vadede o bölgedeki tüm ihtiyaçlara cevap vermek. Tabii tek noktada değil, yani makine noktasında değil. Biz biliyorsunuz şampuan da üretiyoruz, fırça da üretiyoruz. Bu tarz ihtiyaçların tamamını karşılayabilecek bir yapıya da bürünmeye çalışıyoruz.
Halı yıkama makinesi imalatçısı olarak Türkiye dünya pazarında ne durumda?
Halı yıkama makinesi konusunda tabii Türkiye lider durumda şu an.
Açık ara.
Açık ara lider, çünkü bu kadar üreticinin olduğu, bu kadar sarf malzemenin üretildiği başka bir yer yok. Yani bu belki ilk etapta İspanya'da çıktı, sonra Yunanistan'da vesaire gibi ülkelerde, belki Amerika'da farklı makineler yapıldı ama bunu endüstriyel hale getiren biziz. O yüzden biz şu an açık ara öndeyiz ama bu açık ara önde olmamıza güvenmememiz gerekiyor. Arkamızdan birileri gelip eğer biz kaliteye önem vermezsek, biz kurumsallığa önem vermezsek, biz gelecek vizyonu doğru belirlemezsek alır bu sektörü götürür. O yüzden dikkat etmemiz gerek.
Siz kendinizi dünya ve <clears throat> Türkiye pazarında bir hedef belirlediniz mi? Ben bu sektörde dünyada ilk 5'te mi olacağım diyorsunuz yoksa ben 1 mi olacağım diyorsunuz?
Bizim hedefimiz her zaman en zirve, en üstü.
Yaptığınız her işte mi?
Her işte öyle.
Evet değerli izleyenler, güzel bir atmosfer, güzel bir gezi içeride. A'dan Z'ye siz değerli izleyicilerimize halı yıkama makineleri, fırça, halı yıkama fırçaları, daha doğrusu bütün fırçalar nasıl yapılıyor? Bunları dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Bünyamin Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. En kısa zamanda tekrar beklerim. Çünkü bizde değişim, gelişim devam ediyor.
Hijyen TV, temizlik sektörünün sesi.